Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün giriş yapmayı özlemişim. Yemin ediyorum giriş yapmayı özlemişim. Bugün sizlerle e, Rockstar Games'ın paylaştığı, tabi bayağı bu biraz, video biraz geç oldu ama e, önceden paylaştığı G T A altı onayına geliyoruz. Ee, arkadaşlar biliyoruz ki yakın zamanda Rockstar Games e, gelecek ayda yeni G T A oyununu tanıtacak. Yani bilmiyorum, e, düşüncelerime bakacağız. Hadi o zaman düşüncelerimize geçelim. Evet beyler, e, benim düşüncelerim şunlar. Yani umarım G T A altının oyunudur. Çünkü eğer şunu yaparlarsa, düşünsene G T A beş remake gösteriyorlar. Yani yeni bir oyun çıkacağını değil, yani diğer oyunu evet şey yapıyorlar, onaylıyorlar o gelecek ay bir şey gö- göstereceklerini. Ama düşünsene G T A beş remake çıkıyor. Allah'ım kafayı yerim o yayında yani. O, o arada kafayı yerim gerçekten G T A beş remake çıkarsa. Umarım G T A altıdır ve G T A altının ilk fragmanını gelecek aya göreceğiz inşallah. Umarım G T A beş remake çıkmaz. Bu arada e, şunları fark ettim. İzlenmemiz artıyor. Çok teşekkür ederim ama like ve yorum sayısı ya da abone, abone sayısı şu aralar bir durgun. Yani e, like atmayı da unutmayın videolara lütfen. Daha çok e, şeylere çıksın, trendlere çıksın yani. Videoların görükmesini sağlasın like'lar. Yani umarım görürüz. Zaten ben çok bekliyordum G T A altıyı ve G T A beşi de çok severek oynuyorum. Hala oynuyorum. Yani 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 G T A beşi gerçekten severek oynuyorum ve oyun dünyasının en büyük oyunlarından biri G T A beşte gerçekten. Hatta ilk üçüne girir yani. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Kısa bir video olacaktı zaten. Ee, videolara devam edeceğiz. Yaklaşık on iki on üç gündür falan atmıyorum video. Araba geçiyor. Sizleri seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Boom.